Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Last of Us ve daha öncesinden Last of Us gibi olan oyunları inceleyeceğiz. Şöyle diyeyim. Burada vizyon değiştirdim. Diğer videoma bakarsanız saçma olduğunu düşüneceksiniz ama vizyonumu değiştirmeye karar verdim. Bundan sonra onları geride bırakıp oyun eleştirme gibi bazı oyunlar, pardon videolar yapacağım, özür dilerim. <laughs> İlk öncelikle Last of Us'la ilgili iyi haber Türkçe dublaj, kötü haber eleştiriciler veya eleştirmen tarafından, nasıl diyeyim böyle eleştirme tarzında kötü haberler var. Oyun iyi ama bazıları bunu çok eleştiriyor. Özellikle neyse bunu sonra anlatalım. Evet, nerede kalmıştık? Evet. Last of Us'ın iyi haberi bizim için Türkçe dublaj olması. Türkçe dublaj olması aslında bizim için çok önemli çünkü hani benim için önemli, bazı insanlar biliyor. Bazıları da altyazıya alışık Türkçe olarak ama Türkçe dublaj önemli çünkü Türkçe dublaj yani söyleyince böyle biraz hızlı akıyor. Olmuyor yani Türkçe dublaj çok iyi yani çünkü bilmiyorum daha iyi geliyor, böyle anlaşılır oluyor, anladınız mı abi? Çok anlaşılır oluyor. Neyse arkadaşlar, biraz üşüttüm de azıcık, sıkıntı yok. Yani iyi geliyor yani oyun olarak. Biliyorsunuz ki bundan yani Last of Us 2'nin Türkçe dublaj olması biliyorsunuz zaten en son çıkıyor. Arkadaki gürültüye kusura bakmayın. Arkada gürültü var. İşte arabalar geçiyor geçiyor falan. Şu anda balkondayım, terasta oturuyorum. O yüzden anlatımım biraz sıkıcı olabilir. O yüzden neyse ne. Çok akıcı değil ama olsun. Tarzı şeyler anlatıyorum. Her neyse. Nerede kalmıştım? Evet. İyi tarafından bu. Çünkü daha önceden de Uncharted, Sly Cooper gibi oyunlar da Türkçe dublajlı. Ama Uncharted bizim için özel bir yeri var. Ben Drake'in şu sözünü çok severim. Hot this. Ben bunu bir sansür yaptım. En sevdiğim küfürdü ama bir o kadar da sevdiğim şey. Hot this. Niye seviyorum bu küfrü diyecekler. Ben farklı şeyleri seven bir adamım. Farklı şeyleri sevmek iyi bir şeydir. Kötü taraftan da olsa iyi bir şeydir. Yani öyle. Nerede kalmıştım? Bir de kötü haberi söyleyeyim. Oyunun performansı olarak puanları iyi. O kadar da kötü değil. Ama bazı sahneleri LGBT'liler için çok sıkıntı derecede bir aşamaya oluyorlar. Yani biliyorsunuz LGBT'yi anlatmaya gerek yok burada. Şey etmeye de gerek yok. <laughs> Sevmiyorlar yani. Bazı sahneler sevilmiyor. Sevmiyorlar. O yüzden puan düşürüyorlar. 1 puan, 2 puan, 3 puan. Oyunun çeşitlilik olarak, efekt olarak güzel de bazı sahneleri tabii ki biraz eleştirilir bir durum. Eleştirmeden yani daha negatif derecede alınabilecek bir durum ama yani kıyas olarak iyi. Ona bir şey demiyorum. Neyse. Gelecek sefer daha dikkatli olması gerekiyor. Yani bu şekilde de zaten biliyorsunuz Naughty Dog, Uncharted'ın ve diğer oyunları yapan kişi. Galiba evet o. Evet hatırladım, evet onlar. Ben başkasıyla karıştırdım da. O şey neyse dert değil. Infamous da çok sevdiğim bir oyun. Çok serili çıkmış. Kız, kadın, her türlü rolden olan baş kahramanlar da var. Gerçi tek bildiğim başka kahraman elektrikle, nasıl diyeyim böyle, elektrikle oynayıp kahraman olan bir adam. Adını bile unuttum ha. Hani Uncharted'ın Drake'ini biliyorum. Drake, Nathan Drake. Ha, onu herkes bilir. Onu bir tek ben bilmiyorum. Ama Uncharted beni çok etkiledi. Yani en etkileyen dublajlardan birisi aslında. Gerçekten. Öyle. Need for Speed'in olsaydı iyiydi ama onun da yani biliyorsunuz. Hep illa ya Sony'den çıkacak Türkçe dublaj ya Xbox'tan. Xbox'ta hiç görmedim Türkçe dublaj oyun var mı diye. Ama neyse. Her neyse arkadaşlar. Çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Türkçe dublaj olarak Crysis'i çok beğeniyorum. Biliyorsunuz Crysis'i çok iyi bir oyun. Aynı zamanda katledilmiş bir oyun olarak sunuluyor. Yani öyle bir oyun işte. Sevdiğim oyunlardan birisi. Evet. Eğer daha böyle eleştirmen olarak size YouTube'da eleştirmen olarak eğer bu vizyonuma devam etmek için destek olursanız, destek olarak nasıl diyeyim, beğenin, abone olun veya yorum atın. Yorum atın, deyin ki oğlum böyle konuşman daha iyi. Bazılarını anlamıyorum ama yine de iyi diyebilirsiniz. Zorlamıyorum, hani düşüncenizi de size bırakıyorum. İstediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz benim hakkımda. Bunlar benim düşüncelerim. Herkesin düşüncesi kendinedir ve fikrim hür ve özgürdür. Hoşça kalın.